Rüyada su kanalı görmek taabirine geçmeden önce kanalımı tercih ettiğiniz için teşekkür ederim ve abone olmanızı rica ederim. Şimdi tabire geçelim.
Bereket
demektir ve özellikle geçmiş dönemlere göre çok daha fazla kazanca sahip olunacağına, kişiyle beraber ailesinin de maddi olarak kalkınacağına ve sahip olunan olanaklarla beraber alım gücünün de çok ciddi oranda artacağına işaret eder. Su kanalının içinde su yoksa bu durumda gelirin kesilmesi, kira gibi paraların bir müddet duracağını ve kişinin yaşayacağı dar boğaz nedeni ile kemerleri sıkmak zorunda kalacağını bildirir. İçi dolu su kanalı ise yaşam boyu gelecek paralara, kişinin çalışmasa dahi hayatını dilediği gibi konfor içinde sürdüreceğini bildiren rüya, gelecek güzel günlere işaret ederken, müjde dolu, kişiyi yarınlara daha umutla bakmaya yönlendirecek güzel haberlerin de delaletidir. Gördükleriniz hayır olsun. Abone olmayı unutmayın.